Ey geceyi gündüze, gündüzü geceye katan, azameti ve yüceliği olan, ihsanı bol, rahmeti bol Rabbimiz. Manevi mevsim üç aylara bizi ulaştırdığın için sana hamdolsun. Mübarek üç ayların başladığını haber veren kutlu zaman dilimi, Regaip Kandili tüm İslam alemine mübarek olsun. Allah'ım hakkımızda Recep ve Şaban'ı mübarek kıl ve bizi Ramazan ayına ulaştır. Ey karşılıksız bolca veren, sonu gelmeyen bağışların sahibi olan Rabbim, Recep-i Şerif'in ilk cuma gecesi olan Regaip Kandili'nde yüce dergahına geldik. Dergah-ı izzetine ellerimizi açtık. Efendimiz hürmetine, sevgili ayın Recep-i Şerif hürmetine, ilahi feyzine, ilahi affına, ilahi rızana nail eyle. Abid, zahid ve salih sevdiğin kullarının arasına kaydeyle. Dünya ve ahiret sıkıntılarından halas eyle. Günahlarımızı af ve mağfiret eyle. Tövbelerimizi kabul eyle Allah'ım. Kalplerimizi birleştir. Aramızı ıslah et. Bize kurtuluş yollarını göster. Bizi karanlıklardan aydınlığa çıkar. Bizi açık ve gizli türlü çirkinliklerden uzaklaştır. Kulaklarımızın, gözlerimizin, kalplerimizin, ellerimizin ve dillerimizin şerrinden bizi ve çevremizdekileri koru. Senden iffetle yaşamayı, dünyam, dinim, ailem ve malım hakkında sağlık ve güvenlik isteriz. Şu kısacık dünya hayatında sayamayacağımız kadar çok nimet bağışlayan, Rezzak olan Rabbimiz, bu dünyada verdiğin ve tattırdığın, gölgelerini gösterdiğin nimetlerinin benzerlerini ve daha güzellerini ahirette, cennette ihsan et. Peygamberler, şehitler ve salih kullarınla birlikte huzuruna varmayı, cennette onlara komşu olabilmeyi ve nimetlerini onlarla birlikte tatmayı nasip et. Manevi iklimiyle ruhumuzu kuşatan, gönüllerimizi ferahlatan Regaip Kandili'nde bu mübarek gecenin bereketinden, feyzinden istifade eden ve ihlaslı bir şekilde ibadetler yapan kullarından eyle. Dualarımızı peygamberlerin, Allah dostlarının duası arasına katarak kabul eyle. Allah'ım hakkımızda Recep ve Şaban'ı mübarek kıl ve bizi Ramazan ayına ulaştır. Amin.